Basın mensupları tavla turnuvasının şampiyonu oldunuz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikli olarak Beylikdüzü Belediyesi'ne ve Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık'a düzenlediği bu organizasyon ve Beylikdüzü'ne yaşattığı keyifli bir hafta 10 günlük süreç için teşekkür ediyorum. Tavla turnuvası basın mensuplarının arasında bir turnuvaydı. Yaklaşık 30-40 tane arkadaşımızın katıldığı bir turnuvaydı. Keyifli bir turnuvaydı. Rekabetli mücadelelerin sonunda finale kaldım. Finalde de bir diğer meslektaşım olan Baturay Tarakçıoğlu'nu yendim ve şampiyon oldum. Az önce de başkanımızın elinden bir birincilik ödülü aldık. Güzel bir ortam. Tebrik ediyorum hem belediyeyi hem belediye personellerini bu organizasyonu sağladıkları için. Öte yandan Lonca Medya standının önündeyiz. Lonca Medya'ya da barış ve sevgi buluşmalarına verdiği destekten ve gösterdiği özenden dolayı teşekkür ediyorum.
Tavla şampiyonluğunuzu kutluyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Teşekkürler.